Kendi bedeninizin içinde bir yolculuğa çıktığınızı düşünün. Bu yolculukta sizi akıl almaz sürprizler beklemektedir. Örneğin kalbinizin içinde bir jeneratör bulunduğunu, bu jeneratör devreden çıktığı anda yedek bir jeneratörün devreye girdiğini göreceksiniz. İnce bağırsağınızda bulunan hücrelerin önlerinden geçen yüzlerce farklı madde arasından demir atomunu tanıyabildiklerine ve yakaladıklarına şahit olacaksınız. Baş bölgenizde bulunan hormonal bir bezde üretilen hormon molekülünün uzun bir yolculuk sonrasında çok uzakta bulunan hedefine, örneğin böbreğinize ulaştığını ve burada bulunan hücrelere ne yapmaları gerektiğini emrettiğini göreceksiniz. Bu yolculuk sonunda benim bedenim diye sahip çıktığınız vücudunuzun içinde her noktada gerçekleşen mucizevi olaylara şahit olacaksınız. İnsan bedeni bu açıdan bakıldığında kendi içinde apayrı bir alem, apayrı bir şehir gibidir. Bu şehrin içinde ulaşım yolları, binalar, fabrikalar, altyapı sistemi, en üstün teknolojiden daha üstün teknolojiye sahip cihazlar, kendisinden hiç beklenmeyecek şekilde şuur gösteren, konusunda uzmanlaşmış elemanlar, tam teçhizatlı askerler ve daha birçoğu mevcuttur. Üstelik bu alem yalnızca sizin bedeniniz içinde değildir. Çevrenizde gördüğünüz her insan, anneniz, babanız, kardeşiniz, dostlarınız, sokaktaki insanlar, televizyonda izlediğiniz oyuncular, kısacası yeryüzünde şu an yaşamakta olan milyarlarca insan bu mucizevi aleme sahiptir. Aynı şekilde bundan yüzlerce, binlerce yıl önce yaşamış olan, milattan önceki dönemlerde yeryüzünde bulunan, hatta ilk insan var olduğundan beri yaşamış olan tüm bu insanlar da bu kusursuz aleme sahiptiler. Bu alemi tanıyıp, ondaki kusursuz yaratılış delillerinin farkına varabilmek için samimi şekilde düşünmek gerekir. Beş duyu, tam insanın ihtiyacına yönelik olarak düzenlenmiştir. Söz gelimi kulak, ancak belirli sınırlar arasında gelen ses titreşimlerini algılar. Çok daha geniş sınırlar içinde duymak ilk başta avantajlı gibi gözükebilir. Ancak duyum eşiği olarak adlandırılan bu algı sınırları belli bir amaca yönelik olarak ayarlanmıştır.
Eğer çok hassas bir kulağa sahip olsaydık, belki yerde yürüyen bir karıncanın çıkardığı sesleri bile duyacaktık. Bu da bizim için oldukça rahatsızlık verecek bir durum meydana getirecekti. Aynı hassas ayar, dokunma duyusu için de geçerlidir. İnsan derisinin altında yer alan dokunmaya hassas sinirler, olabilecek en iyi biçimde duyarlılaştırılmış ve vücuda dağıtılmışlardır. En çok sinir ucu parmak uçlarında yer alır. Buna karşın örneğin sırt bölgesinde oldukça az sayıda sinir ucu vardır. Bu özellik insana büyük avantajlar sağlar. Bunun aksinin olduğunu düşünelim. Parmak uçlarının son derece duyarsız olduğunu, tüm sinir uçlarının sırtta toplandığını varsayalım. Bu kuşkusuz oldukça sıkıntı verici olurdu. Vücudumuzdaki diğer yapıların gelişimi de birer hassas denge örneğidir. Söz gelimi saç ve kirpikler. Her ikisi de sonuçta birer kıl olmasına karşın geçen zamanda eşit olarak uzamazlar. Kirpiklerin saç kadar uzayıp gözlerimizin önüne düştüğünü düşünün. Hem görüşümüzü engelleyecek hem de göze girerek bizim için hayati önem taşıyan bu organımıza zarar vereceklerdi. Kirpiklerin belli bir uzunluğu vardır ve bu uzunluk sabit kalır. Yanma ve benzeri bir kaza sonucu kirpiklerimiz kısalırsa yeniden eski ideal boya gelinceye kadar uzar ve yine dururlar. Dahası kirpiklerin şekilleri de çok önemlidir. Hafif yukarı doğru kıvrık olmaları nedeniyle hem gözün görüş alanını daraltmaz, hem de yüze estetik bir görünüm kazandırırlar. Kirpikler göz kapağının ucundan çıkarken burada bulunan özel bezler tarafından yağlanarak kaplanırlar. İşte kirpiklerin fırça gibi sert ve düz olmaması bu özel kaplama sayesindedir. Bu ölçülü yaratılış yeni doğan bir bebekte de gelişme çağındaki insanlarda da kendini çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Örneğin yeni doğan bir bebeğin kafatası kemikleri çok yumuşaktır. Ve bu kemikler birbirlerinin üzerinde az da olsa hareket edebilirler.
Bu esneklik sayesinde bebeğin başı doğumda bir hasar görmez. Eğer kafatası kemikleri doğum sırasında sert bir yapıda olsalardı, anne karnından çıkarken çatlayabilir, hatta kırılarak bebeğin beyninde büyük hasarlara yol açarlardı. Aynı kusursuzlukla gelişme çağındaki bir insanda tüm organlar birbirine uyumlu olarak büyür. Örneğin gelişen kafa yapısında beyinle birlikte onu çevreleyen kafatası da büyümektedir. Beyne oranla daha yavaş genişleyen bir kafatası olsaydı, beyni sıkıştıracak ve kısa sürede insanın ölümüne neden olacaktı. Aynı denge, kalp ve akciğerlerle göğüs kafesi, gözle göz çukuru gibi başka organlar için de geçerlidir. Bu nedenle yaratılıştaki sanatı ve kudreti görebilmek için kendi bedenimizdeki olağanüstü yapıları incelemekte fayda vardır. Üstün bir teknolojiyle donatılmış ve en gelişmiş fabrikalardan daha kusursuz bir yapıya sahip olan bu bedenin her parçası, Allah'ın benzersiz yaratışını göstererek Rabbimizin tüm bedenimiz üzerindeki egemenliğini ispatlamaktadır. Yaşantımız içinde çok önemli yeri olan bir örnek daha verelim. Konuşmak için özel bir çaba harcamayız. İstediğimiz sözcüklerin ağzımızdan dökülmeleri için ses tellerinin hangi açıklıkta, ne kadar titreşmesi gerektiğini düşünmeyiz. Ağzımızdaki, dilimizdeki, boğazımızdaki yüzlerce kastan hangilerini, hangi sırayla kaç defa, ne oranda kasıp gevşeteceğimizi planlamayız. Ciğerlerimize kaç santimetre küp hava alıp bu havayı hangi hız ve aralıklarla boşaltmamız gerektiğini hesaplamayız. İstesek de bunları yapamayız. Çünkü ağzımızdan çıkan tek bir kelimenin oluşumu, solunum sistemimizden sinir sistemimize, kaslarımızdan kemiklerimize kadar uzanan pek çok yapının uyumlu çalışmasının bir sonucudur. Bu koordinasyonda bir aksaklık olması durumunda neler olur? Gülümsemek isterken yüzümüzde başka bir ifade oluşabilir ya da konuşmak istediğimizde başaramayabiliriz.
Yürüyemeyebiliriz. Oysa ciddi bir hastalık hali dışında ne zaman istersek güleriz, konuşuruz, yürüyebiliriz. Hiçbir aksaklık olmaz. Çünkü burada anlatılan her şey sonsuz kudret gerektiren bir yaratılış sonucunda gerçekleşir. Bu nedenle insan tüm hayatını ve varlığını kendisini yaratan Allah'a borçlu olduğunu bilmelidir. İnsanın övünecek, böbürlenecek hiçbir şeyi yoktur. Sahip olduğu güç, sağlık ya da güzellik kendisinin eseri değildir ve kendisine ebediyen verilmiş de değildir. Mutlaka yaşlanacak, mutlaka sağlığını ve güzelliğini yitirecektir. Allah Kur'an'da bu gerçeği şöyle haber vermektedir. Size verilen her şey yalnızca dünya hayatının metaı ve süsüdür. Allah katında olansa daha hayırlı ve daha süreklidir. Yine de akıllanmayacak mısınız?
İnsan eğer bunların çok daha üstünü ebediyen ahirette elde etmek istiyorsa Allah'ın kendisine verdiği nimetlere sürekli şükretmeli ve onun istediği biçimde hayatına yön vermelidir. Bu örneklerde de görüldüğü gibi insan vücudundaki organların ve sistemlerin hepsi mucizevi özelliklere sahiptir. Bu özellikler incelendiğinde insan varlığının ne denli ince hesaplara dayandığını ve yaratılışındaki mucizeleri görecektir. Ve Allah'ın sonsuz ilmini ve kusursuz sanatını bir kez daha kavrayacaktır.